14,
15,
20,
21, 22, 24,
23, 30, 31,
29,
32, 33, 36, 34.
Bir kişi mi? Arasında karışıyor insanlar. Ayrışalım istedim. Araba park yapanlar var. Onları bekleyeceğim şimdi bir iki dakika. Diliyorum arkadaşlarıma. Güzel bir keyifli bir gün olmasını diliyorum. Hava güzel. Havanın güzelliğini tamam bir taraftan seviyorum da bir taraftan da çok üzülüyorum. Kar ve kış ihtiyacımız var. Yani en az bir 3 sefer 30 santim kar olmasını dilememiz lazım artık. Çünkü bu işin yazı da var.
Kadar hep yürüyüşün sonunda arkadaşımıza, Mehmet arkadaşımıza teşekkür etme fırsatı buluyorduk. Çoğunlukla da erken ayrılmalardan dolayı bazı arkadaşlarımız bu dileklerini ifade edemiyordu. Ben bu kez yürüyüşün başında emektar diyelim, biz trekkingin emektar kardeşimize yürüyüşün başında teşekkür ediyorum.
Hep beraber oluyor.
Sadece yürüyüşle ilgili değil, uzun zamandır birçok arkadaşımızın unuttuğu tiyatroya gitme faaliyetlerimizi de bize yeniden anımsattı. Bu güzel günleri bize yaşatıyor. Epeydir düşündüğümüz, özellikle Coşkun'la daha önce konuştuğumuz bir konu vardı. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye. Biz bazı arkadaşlarımızın katkısıyla da kendisine bir yılbaşı hediyesi takdim etmek istiyoruz.
Güle güle kullanın.
Evet, teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Mehmet Ali. Yani arkadaşlara gelemiyor, duygulanıyor.
<laughs> Coşkun Hocam yani yapmasaydınız daha. Ben sonuçta yürüyorum arkadaşlar. Beraber yoldaşlık yapalım istiyorum.
Düşünen arkadaşlara da teşekkürler.
Ayrıca tek taraflı değil arkadaşlar.
İyi günler de kullanın.
Yani mesela gelecek hafta illaki karşıya yürüyelim diye bir niyetim var. Ben 4 senedir 5 senedir karşıya organizasyon yapmaya unutmuşum yani. Rehber olmanın getirdiği bir sıkıntı var. Sadece kendi yürüdüğüm yeri biliyorum ama sizler değişik gruplara gidiyorsunuz, değişik güzergahları görüyorsunuz. Ondan yararlanmamda en fazla katkı da Muammer Hocam'dan. Ayrıca alkışı hak ediyorlar yani.
<laughs> Teşekkür ederim. Dediğim gibi birlikte yürüyoruz.
Birlikte yürüyoruz yani. Gelecek arkadaşlar.
Var.
Burada olmayan arkadaşlarımız da var. Bu bir nevi bir butik bir kampanya yürüttük.
Ne güzel.
Özellikle menfaati geri planda tutan yürüyüş grubu sorumlularını bu tür etkinliklerde onur etmek için, ufak dokunuşlarla motive etmek için hediye mahiyetinde.
Bir teşekkür bile yeter. Teşekkürler çok alıyorum. Ben kendime göre doygun bir mutluluk duygusu yaşıyorum. Sağ olsunlar arkadaşlar. Dönerken insanlar hızlı hızlı gitmek durumundalar. Otobüse yetişecekler falan. Ama tek kaygım hani ormanın içerisinde birilerini <laughs> unutmuş olmak istemem. Fakat ona da azami dikkat gösterdiğimi biliyorsunuz. Sık sık sayı alıyorum.
İstanbul'un bugün değişik ormanlarında 4-5 grubun farklı bölgelerde doğa yürüyüş etkinlikleri var. Trik Trek Bahçeköy'ü tercih etti. Belgrad Ormanları ve çevresini, fakat bir hayli grup olmasına rağmen katılımcı sayısı oldukça yüksek.
Bu sefer şöyle karşıyı düşünüyordum ama geç kaldık. Biliyorsunuz pazartesi günü de bir etkinlik içindeydim. Salı günü akşam bir etkinlikte. Çarşamba günü tiyatrodaydık falan. Şeyi tartışamadık. Nereye gidelim tarzında bir yeri. Karşı düşünülüyordu. Onu organizasyonu yapamayınca Bahçeköy her zaman elimizin altında. Fakat bu sefer de
Kurtarıcı imdada yetişti.
zaten düşündüğümüz yer, fakat aynı yerden yürütmeyeceğim. Aynı yer olabilir şey olarak, bölge olarak, ama güzergah olarak farklılığı olan ve farklı yerde yürüme duygusunu yaratan bir şeyle, atmosfere gireceğimi düşünüyorum. Kafamda aşağı yukarı çizdim.
Şu anlaşılıyor ki Trik Trek grubu bundan sonraki haftalarda Anadolu yakasında aktif şekilde etkinlikler açıyor.
Onu uzun süredir düşünüyoruz. İşte
Muammer Yılmaz'la birlikte
ağırlıklı bir şekilde onun desteğini alıyorum tabii ki. Göllü Köyü'ne geçen gittik. Orayı zaten kamp falan yaptığım için iyi biliyordum. Şile taraflarını gayet iyi biliyoruz ama öbür taraflarda unutmuşluklarım çoğaldı. Onları bir tazelemekte fayda var. Yani talep de çok yoğun. Bakalım bu sene bir adalara çok böyle sıkışmadıkça gitmek istemiyorum. Büyük adayı geçen yıl ihmal ettik. Bir büyük ada yaparız. Bahar atmosferinde gene adayı isteyenler olur. Böyle böyle yazı geçiririz herhalde.
birkaç ada ve sonrasında Anadolu yakası etkinlikleri.
Geldi mi?
Anadolu yakası en az bir 3-4 sefer yaza gelmeden gitmiş oluruz diye düşünüyorum.
Geldi mi arkadaş?
Yolunuz açık olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Senin de katkıların var. Videolar heyecan uyandırıyor. Sana ayrıca teşekkür etmek gerekiyor. Çünkü iletişim hem mesleğim hem de çok önemsediğimiz bir kavram.
Heyecanla Cadı Kazanı'nı bekliyoruz.
İki kez iptal oldu.
Diye evet, iki kez iptal oldu. Artık sanatçımıza sağlığına kavuşmasını canı gönülden diliyoruz.
Hangi tarihte olacağı belli değil daha, değil mi?
Henüz daha ilan edilmedi.
Açıklanmadı.
İlan edildiği zaman zaten bize uygun bir zamanı hemen tercih edip biletimizi alacağız. Yeni talepler daha var. Bir 10 tane ya da 20 tane bilet daha alırız. Ona göre yeniden
Oyun gösterime girer girmez sosyal medya hesabınızda paylaşacaksınız.
evet, onu duyuracağım zaten. Bunun yanında özel tiyatrolardan çok hemen buldular niyeyse. Talepler geliyor da fiyatlar çok aşırı yüksek. Mesela, 400 liralık gösteriye davet edildik. Ya kim ödeyebilir? Ben kusura bakmayın demek zorunda kaldım. Ama makul fiyatlarda özel tiyatrolarda takip ediyorum.
Tabii ki.
5-6 tane grupta iletişimim oldu. Onlardan uygun olursa yani kültürel etkinliklere doyarız diye düşünüyorum.
Buradan bu mesaj çıkıyor. Trik Trek Trekking grubu sanata ve sanatçıya bir nevi destek oluyor.
Çok doğal olarak. Hepimiz istediğimiz kültürel atmosferin çok yüksek
Potansiyeli.
potansiyel.
Yapılmış bir karakter 1600 yılında. Bunu yazan kişi biraz şey katıyor böyle, hani yorum katıyor. Yorum katıyor. %20, yani %20 diyelim ki gerçek hayattan alıntı, %80 de yorum katarak. Burunda kişinin burnu uzun, alay eden de ne kadar büyük burnun var diyor. Olay böyle başlıyor. Diğeri de kendi zekasıyla hicvederek şey yapıyor, bu oyunu yapıyor.
Kocaman burnu var. Adama bak. <laughs>
Bu kadarı az delikanlı. Halbuki neler neler bulunmaz söylenecek. Asıl iş edada. Mesela bak hoyratça. Burnum böyle olsaydı mösyö mutlak dibinden kestirirdim. Dostça yana yatmaz mı? Senden önce darını kadehe batmaz mı? Tarifle. Burun diye bir kere böylesine coğrafyada dağ değil. Acaba ne işe yarar bu alet? Makas kutusu mudur? Divit midir? İzah et. Zarifane. Kuşları sevdiniz besbelli. Yorulmasın diye yavrucaklar temelli tünek kurmuşsunuz. Pürneşe. <laughs> Birader şu koskocaman burunla tütün içince komşu yangın var demiyor mu?
Aman yavrum, bu ağırlıkla yere düşmenden korkuyorum. Müşfik, yaptırın ona küçük bir şemsiye, yazın fazla güneşten rengi solmasın diye. Gece. Görmüşüm Aristofanes'te belki Hippocampere Pantokameros adındaki hayvanın burnu gayet büyükmüş. Sen ne dersin? Hain. Patavatsız. Zaten bilirim. Sen misafir seversin. Bu şapka asmak için mükemmel icat. Aman tacıya ne mükemmel tabela. Lirik. Bu tanrıların bindiği bir gemidir. Safiyane. Abi de ne günleri gezilir? Ve köylü. Aa, kuş mu, balık mı, yoksa tomurcuklanmış bir salatalık mı? Sivri akıllı. Bunu tombalaya koymalı. Kim elinden kaçırmak ister böyle bir malı? Ve nihayet hıçkıra hıçkıra piram gibi. Bu ne felaket, bu ne musibettir ya Rabbi. Böyle berbat edip de yüzünü sahibine. Kızarıyor bak hain. Olsa biraz nükte, biraz malumatınız. İşte karşıma geçer bunları sayardınız. Oysa sizde nükteden eser yok zerre kadar. Neyle Cenab-ı Hak ihsan buyurmamışlar. Zaten bir parça icat kudreti olsa bile böyle seçkin, muhterem topluluk önünde hele bana bu şakaları yapmazdan olmadan kısmet. Bunlardan bir tekinin en ufak başlangıcı karşınızda Berjerac'ın kılıcı. Ben bunları söylerim oldukça belagatla. Başkasından dinlemem fakat hepini bilemem. Bravo.
Bravo.
Valla arada bayağı şaşırmayanlar oldu.
Şu anda Belgrad Pelerin Kilisesi, Belgrad Ormanı'na da adını veren köy <clears throat> buradaydı. Ne zaman? 1521'de Kanuni Sultan Süleyman Belgrad seferine çıktı ve orada Belgrad'ı fethettikten sonra Belgrad ve civarının ahalisinin, yöneticilerinin kadın, çocuk ve gençlerini buraya getirdi rehin olarak. Bir gelenek var. Yani bir yeri fethettiği zaman yöneticilerini değiştirmez. Ama herhangi bir <clears throat> bozguncu faaliyette bulunmasınlar diye ailelerini rehin olarak İstanbul'a getirir. Bir kısmını buraya yerleştirdi. Bir kısmını da Theodosius surlarının Belgrad kapısı civarına yerleştirdi.
Tabii yerleştikten sonra buraya Belgrad Köyü adını verdiler. Ne zamana kadar kaldı burası? 1893. İstanbul'da büyük bir veba salgını çıktı. Veba salgını olunca nasıl pandemide herkes şehir dışına kaçtı. Bütün İstanbul halkı da tabii zenginleri buraya kaçıyor. O zaman Pasteur'den yardım istiyor. İşi çok. En güvendiği doktorlardan birini gönderiyor. O İstanbul'u geziyor. Bakıyor ki buradaki bent <clears throat> kenarında bir köy var. Ve bu köyün ahalisi de o zaman Pera'daki büyük lüks otellerin bilhassa çamaşır işini almış. Yıkıyorlarmış. Doktor Chantimes bunu görünce diyor ki bu köyü buradan kaldırın. Ve hemen kaldırıyorlar. Bugünkü Bahçeköy'e taşıyorlar. Ve bu şekilde kilisenin ancak apsis bölümü kaldı. O da yıkılmak üzere.
Ne tehlikeli şu an dedim.
Temiz kalması için. Çünkü buradaki şöyle söyleyeyim, <clears throat> Belgrad Ormanı içinde 4 tane bent var.
Ha. Suyu koruma.
Bahçeköy'ün yanındaki Topuzlu Bent, Mihrişah Valide Sultan Bendi ve 2. Mahmut Bendi. Taksim, Galata ve Boğaziçi'nin belli bölgelerinin suyunu karşılıyordu. Diğer Büyük Bent, Kömürcü Bent, <clears throat> Kirazlı Bent ve Ayvant Bent'te Suriçi İstanbul dediğimiz tarihi Yarımada'nın suyu ihtiyacını karşılıyordu. Bu dört bendin suyu buradan Kemerburgaz'a gidiyor. Eğri Kemer'den geçip Uzun Kemer'de ona <clears throat> eşlik ederek Mağlova Kemeri, Güzelce Kemer, Eyüp'ten geçerek Eğri Kapı'dan Suriçi'ne giriyordu. Suyunu temiz tutmak önemliydi. O yüzden burada yerleşme müsaade edilmedi.
Bu Eyüp'tekiler şu an restore edildi galiba. Bir ara ediliyordu ama bitti mi bilmiyorum. O belki el atımıydı ama buraya el atılmamış.
Şimdi bu su sistemi şu anda kullanılmıyor. Şebekesine aktarıyor ama bent su yolları tahrip edildi. Yarımada'ya giden su yolu Kırkçeşme olarak adlandırılıyordu.
Zaman noktası var.
Kırkçeşme su yolu yani 1950'lere kadar aktifti. İşte Gazi Osman Paşa Taşlıtarla, Gecekondulaşmayla birlikte başlayınca o <clears throat> kanalları gecekonducular tahrip ettiler. Maçka şeydeki Maslak'taki gökdelenler yapılınca o tamamen Bir de ayrıca Hamidiye suları vardı. O kaynak sularıydı. O da bu civarda, yani <clears throat> Kemerburgaz civarındaki kaynak sularda toplandı. Aşağı yukarı 80 kaynak 20 maslakta birleştirildi. Ve Cendere'de bugün sanat merkezi haline getirildi. Oradaki pompa ile yukarı <clears throat> şeye basılıyordu. Seyrantepe'de su kulesi var, ona basılıyordu. Hemen burada bir depo vardı. O depodan da Yıldız Sarayı'na, Beşiktaş mahallelerine kaynak su bağlanıyordu. Ne zamana kadar? <clears throat> 80'lerin ortasında suyun parayla satılması gündeme geldi. Su şirketleri ortaya çıktı. Bunların suyu parayla satmaları için <clears throat> musluklardan, mahalle çeşmelerinden kaynak sularının akmaması yaptılar. Sonra suyu bir de parayla satmaya başladılar.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Güzel. <clears throat>